Arkadaşlar ENDEMİK yayınlarından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağız. P bir asal sayı olarak verilmiş. A B C D çarpımı P kareye eşit. Bu A B C D'nin toplamı da on ikiden küçük ve eşit olması istenmiş. Bu durumları sağlayan A B C D dört basamaklı sayıların adedi sorulmuş arkadaşlar. Ee, o zaman A B C D sayılarımız pozitif tam sayılar, rakamlar olacak ve üstteki şu koşulu sağlayacak. Bir kere P bir asal sayı, e, P kare dediğimizde yani biz burayı aslında P çarpı P gibi düşünebiliriz. Ama P çarpı P zaten bunlar asal, e, iki tane sayının çarpımı şeklinde P kare yazılmış, aynı sayının çarpımı. Bu asal daha fazla çarpanlarına ayrılamaz ama dört tane sayının çarpımı şeklinde yazılabiliyor diyor. Bence burada bizim neyi kullanmamız gerekir? Birleri kullanmamız gerekir. Yani şu dört tane sayıdan ikisi bence P'ye eşit olur. Yani A, B, C, D'den ikisi örneğin bunlar P ve P olur. Diğerlerinin ise bir olması gerekir. Ya da dediğim gibi şurası bir olabilir, bu P olabilir, bu bir, bu P olabilir. Biz sonuçta buradaki A B C D sayılarından e, ikisinin P'ye eşit olduğunu, ikisinin de bire eşit olduğunu e, düşünerek sorumuzu çözebiliriz. Bu durumda ne yapabiliriz? E, P'nin asal olduğunu söylemiştik. Toplamlarımız da on ikiden küçük kalacak. Zaten iki tane birimiz olduğu için bir artı birden bir ikimiz var. Bunun yanına hangi asalları ekleyebiliriz? Sanırım iki tane ikiye ekleyebiliriz. Ya da iki tane üçe ekleyebiliriz ya da iki tane beşe ekleyebiliriz. yedileri eklersek zaten toplamları on dört yapar. Peki o zaman biz de şunu demek istiyor. Mesela biz şunu demiş olduk yani P'miz iki olsun. bir, bir, iki, iki ile dört basamaklı kaç farklı sayı yazarız? Ne diyeceğiz? iki tane bir, iki tane iki var. dört faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyelden altı sayı yazabileceğimizi görmüş olduk. Aynı mantığı bir, bir, üç içinde yaparsak altı sayı gelir. bir, bir, beş, beş içinde yaparsak da altı sayı gelmiş olur. altı buradan, altı buradan, altı buradan on sekiz sayıya ulaşmış oluruz arkadaşlar. Bir de sanırım şunları kullanabiliriz. Biz burada dedik ki iki tane bir, iki tane de P aynı asaldan olacak. Ama düşünün bizim rakamlarımızın içinde bir asalın karesi olan sayılar var. Ne bunlar mesela? ikinin karesi dört ve üçün karesi dokuz. Yani bence biz buradaki A, B, C, D sayılarımızı bir, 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 dokuz seçtiğimizde de üçün karesi yani bir asalın karesine ulaşmış oluruz. Ya da bir, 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 dört seçtiğimizde de ikinin karesi yani bir asalın karesine ulaşmış oluruz. Dolayısıyla A, B, C, D sayısını oluştururken bir, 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 dördü ya da bir, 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 dokuzu da kullanabiliriz. Şunlarla kaç farklı dört basamaklı sayı yazabiliriz? dört faktöriyel bölü üç faktöriyelden dört. Aynı mantık buradan dört faktöriyel bölü üç faktöriyelden dört sayı da buradan gelmiş olacak. dört, dört daha sekiz, on sekiz de burada vardı. Toplamda yirmi altı farklı sayı yazabileceğimizi görmüş olduk arkadaşlar. Doğru cevabın C şıkkı olması gerekir.